mobil alakalı konimi Twitter sayfasından da açıklamalar yapmıştı. E, mobilde de konsolda olduğu gibi Dream Team olacak. Sıfırdan elimizdeki oyuncularla kadro kuruyoruz. Takım yönetimi kısmı konsoldaki gibi olacak. Ve bunun adı Rüya Takım olarak güncellendi. Mobildeki büyük güncelleme ile alakalı da koniminin önemli açıklamaları var. 30 Mayıs 2 Haziran arasında oyun kapalı olacak. Sonrasında 2 Haziran'da oyun açıldığı zaman her şey o gün gelmiyor. 15 Haziran'a kadar bir oyuna uyum oyun sağlama süreci var. Oyunun belki oynanışı değişmiş olabilir. Oyunun yeni tasarımı yeni haline 15 Haziran'a kadar bir adapte olma süreci olacak ve top açılımları 16 Haziran'da gelecekmiş. 16 Haziran'dan itibaren kullanıcıların eFootball jetonları yani MyClub paralarıyla oyuncu edinebilecekleri çeşitli oyun içi etkinlikler ve kampanyalar düzenleyeceğiz diyor. 16 Haziran'da sezon başlıyor. Konsol tarafında oyun çıktı. Sezon 1 gelmiş Mobilde de 16 Haziran'da hem konsolda hem mobilde ikinci sezon ortak başlayacak. Etkinlikler var, hediyeler var, kampanyalar var. Orada oynadıkça hediyelerimizi alacağız. Top açılımları gelecek. Top açılımlarıyla kadromuzu güçlendirmeye çalışacağız.